Selamlar, iyi yasaklar herkese. Kahramanmaraş'ta geçen yıl yaptığımız, şu anda da ikinci etabının yapımı devam etmekte olan çilek seramızdayız. Hasat yapılan tüneller bunlar. Hasadı biten tüneller. Önden hasadı yapılmış, bitmiş olan tünellerimiz. Arılarımız sürekli dölleme yapıyorlar. Modern topraksız çilek seralarında güzel işler yapıyoruz. Hasat devam ediyor. 45-50 personel var şu an arazide. Aralarda görüyorsunuzdur. Topraksız çilek serası. Buradaki ırk Monteri ırkı. Gördüğünüz gibi çilekler oldukça kaliteli. 5-6 kardeşleme yapanlar var. Gayet güzel bir verim var şu an. Kırmızılara bezenmiş seramız.